Kendi işlevini yitirmiştir. Açık olan yumurtayı kimse satın almadığı gibi kırılmış olduktan sonra artık yumurtadan da bir civcivimiz çıkmıyor. Bağımlı kişiye bakmış olduğumuz zaman gergin, saldırgan, huzursuz, suça karışma meyili olan, artık kendi içerisinde kapanmış olan bir vatandaştan bahsediyorum. Bunlar ne yapıyor? Bunlar arkadaş ve çevresini sık sık değiştiriyorlar. Yani bizim ailelerimizin bunu görebilmeleri için. <clears throat> Ailesiyle arasına mesafe koyuyor, yalan söylüyor, yalnızlaşıyor, okulda kaçmalar, devamsızlıklar, eve geç gelme, hatta eve gece hiç gelmeme, iştahla azalma, sağlık sorunları, uyku düzeninde değişiklik, gözlerde kızarma ve anlamsız bakışlar meydana geliyor. Bağımlı kişiye baktığımız zaman Türkiye'de <clears throat> bu dün almış olduğum bir rakam 26 milyon kişinin bağımlı olduğu, bu sayıların belki kullanıcıların daha fazla olduğu, mesela sigara kullanıcılarının 21 milyon daha yüksek olduğunu biliyoruz. 26 milyon kişi bağımlı hale gelmiş. Nelere bağlanmış artık burada görüyorsunuz. Sigara, kumara, alkola, içkiye, maddeye bağlanmış. Yani sağlıklı şeylere ulaşamaz hale geliyor bağımlı olduğu andan itibaren. Çünkü bunu artık satın alamıyor veyahut da kullanamıyor. Kilo kaybı, soğuk terleme, ellerde titreme, mevsime uygun olmayan kıyafetler giyme, öz bakımını bozma, fiziksel ve cinsel istismar, geleceğe dair umutlarını kaybetme ve en sonunda depresyonları gelişiyor. Peki ne oluyor bunlarda? Beyin hasarı, öğrenme bozuklukları, ruhsal sağlık problemleri, sosyal uyum sorunları, özgüven ve iş kayıpları, ekonomik kayıplar, parçalanmış aileler, sık sık hastalanma ve bulaşıcı hastalıklara maalesef kayıyor. Yani bağımlı olup da ailesini parçalanmamış olan, parçalamayan hemen hemen nadir insanlar var. Bağımlı oldum, bir dönem sonra artık beni çekemez hale geldiler. Bağımlıydı, aile ne yaptı? Onu bağımlılıktan kurtarabilmek için başka bir aslında çukurun içerisine attı. Ben oğlumu veya da kızımı verirsem, işte onlara bir aile kurursam belki bağımlılıktan kurtarırım dedi. Maalesef onu da kurtaramadı. Bu da yine <clears throat> beyin üzerinde yapılmış olan bir çalışma. Sağlıklı beyin ve madde kullanan kişinin beynini görüyoruz. Kokain kullanan kişilerdeki bulunan beynin kısa zaman içerisinde gelmiş olduğu yapıyı görüyoruz. Hızlı hızlı geçiyorum Sayın Valim. Madde kullanan bir kişinin 8 ay içerisinde gelmiş olduğu hali görüyoruz. 1,5 yıl içerisinde bu hanımefendi başka bir hal alıyor. 2,5 yıl içerisinde artık umutları ve gözleri kaybolmuş, bakışları kaybolmuş bir hale dönüşüyor. 3 yıl sonra gelmiş olan, 5,5 yıl sonra gelmiş olan ve 7 yıl sonra içerisinde gelmiş olan bir hale bakıyoruz. O halde karamsarlık ve baş edememe hali gelişiyor. Kimde? Sadece bireyde mi? Bireyde değil. Çünkü birey artık boşa bakıyor, göz pupilleleri genişlemiş, artık anlamsız, kendi kendisine hayatını kapatmış. İki gözü kıyaslayalım diye koydum. Burada bir umut var, burada bir ışık var, burada bir neşe var ama burada bir umutsuzluk, bir karamsarlık var. Burada da bir baş edememe var. Artık sorun oluşmuş, biz sorunu nasıl baş edeceğiz diye Kara kara düşünüyorlar. Biraz önce dedim ya, çocuklarımızı umutsuz etmeye, gençlerimizi kaybetmeye tahammülümüz yok. İşte bu toplantıları aslında bunun için yapıyoruz. Tahammülümüz kalmadı. Yani gerçekten tahammülümüz kalmadı. Yani her birimiz, hepimiz, hep birlikte taşın altına elimizi koymazsak, yani kendi kapımızın önündeki bulunan çöpü kaldırmazsak biz maalesef her çocuğumuzu buralarda kaybetme şansına sahibiz. Buna da tahammülümüzün kalmadığını söylemek isterim. Çocuklara sormuşlar, ne istiyor aslında çocuk? Ne istiyor çocuk? Çocuğa baktığımız zaman çocuk aslında ailesinden sevgi istiyor. Kendisiyle kaliteli vakit geçirilmesini istiyor. Açık bir alanda birlikte piknik yapılmasını istiyor. Yani başka bir şey istemiyor aslında çocuk. Biz bu çocuklarımıza bunları vermiş olduğumuz andan itibaren öyle zannediyorum ki biz o bağımlılığın da önüne geçmiş olabiliriz. Peki bunun için bir şart mı var? Bunun için bir şeye mi ihtiyacımız var? İşin doğrusu bir şeye de ihtiyacımız yok. Çocuklar bugünümüzün yarını, yarınımızın ise umutlarıdır. Her halükarda çocuklarımız mutlu olmayı becerebiliyor. Yeter ki biz bunlara bu imkanları ve bu fırsatları verelim. Peki ailemiz olarak biz mutlu olabilme şansını kazanabilir miyiz? Tabii ki kazanabiliriz. Çünkü çocuk bizim için en büyük saadettir. Yani kitabi bilgi olarak göz aydınlığıdır, umudunuzdur, ışığınızdır, geleceğinizdir. Eğer biz çocuklarımıza göz aydınlığımız, umudumuz ve geleceğimiz olarak bakarsak çocuklarımızı o karanlıklara değil, bu aydınlıklara getirebiliriz ve taşıyabiliriz. Hep dedik ya, çocukluk yaşta başlar. Mutluluk, işte her yer karanlıkken içindeki bundan aydınlığı görebilen çocuk mutlu olabilir. Bunun için birçok şey yapmaya gerek var mı? Birçok şeye gerek yok aslında. Yani bu mutluluğun resmi ve her tarafta var olan, yani bütün internet sitelerinde de görmüş olduğumuz bir resim. Yani çok anlamlı. Yani hepsinin yüzünde bir tebessüm, hepsinin yüzünde bir gülümseme. Üzerinde tabiri caizse yağmur tutmayan bir dam, bir yatak ve onlarca veyahut da kişinin bir arada kalmış olduğu. Peki ne yapmalıyız? Bir defa bağlanmamak için mutlaka bir maddeye veyahut da herhangi bir şeye karşı hayır deme becerisini kazanmalıyız. Ve kurtulabilmenin tek yolu da bu işin doğrusu hiç başlamamaktır. Bizim için umut var mı? Bizim için mutlaka umut var. Yani biraz ilk resimde koymuş olduğum çare bizlik. Evet, biz burada da umudumuz var. Peki nasıl kurtuluruz biz bunlardan? Bir defa kabul edeceğiz. Yani anahtar kelimemiz aslında sevgi. Yani biz çocuklarımızı sevgiyle besler, sevgiyle doldurursak öyle zannediyorum ki çocuklarımız da sevecekler. Onlar da başka yollar aramayacaklar. Bağımlılığımızı kabul edecekler, paniklemeyeceğiz, ciddiye alacağız, tutarlı ve adil olacağız, ön yargılarımızdan kurtulacağız, sorunlarımızla yüzleşmeyi bileceğiz, kurtulmaya motive ve istekli olacağız. Bağımlılık tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu Unutmamalıyız. Yani biz bunun ya artık bu bağımlılığı bunu bir kenara atalım dememize gerek yok. Bağımlılık tedavi edilebilir bir hastalıktır diyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka anahtar kelimemiz destek. Yoksa uçurumun kenarındayız, gidiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Profesyonellerden destek almalıyız. Yani yetkin ve yetkin yerlerden. Ailelerimizden destek almalıyız. Hayatımızı planlamalıyız. Kendimize hedefler koymalıyız. Tökezlediğimiz yerden kalkabilmeliyiz. Çünkü bağımlı kişi zaman zaman tökezleyebiliyor. Bağımlı kişi zaman zaman <clears throat> kayabiliyor. Ya kaydım, bu iş artık burada olmaz gibi bir umutsuzluğa kapılmamıza gerek yok. Nerede bizim anahtar kelimemiz okul? Yani biz okullarımızda bu işe hakikaten ciddi emekler vermek zorundayız. Okuldaki bulunan her rehber öğretmenimiz çocuğun gözünün içine bakarak neler yaptığını işin doğrusu çok iyi bir şekilde görebilir, görüyor ve analiz de ediyordur. Sadece duyarlılığımızı biraz daha, bir tık daha artıracağız. Görmüş olduğumuz şeyleri başka yerlere de taşıyacağız, paylaşacağız, ailesini davet edeceğiz, doğru yerlere mutlaka yönlendireceğiz. O halde doğru yerde danışacağız. Tedavi olmaya istekli olacağız. Kontrollerimizi aksatmayacağız. Çünkü tedaviye başladıktan sonra artık ben iyiyim, bana artık bundan sonra bir şey olmaz gibi bir takım özgüvenler gelmeye başlıyor kişide. Bu özgüven oluştuğu andan itibaren de ne yapıyor? Tedavisini bırakıyor. Tedavisini bıraktıktan sonra tekrar kaymalar başlıyor. Bu sadece onlar için mi geçerli? Hayır, ailelerimiz için de geçerli. Mutlaka bir meslek edindirme, iş edindirme kurslarına katılacağız. Farklı, farklı sosyal aktiviteler içerisinde bulunacağız. Yani boş zaman bırakmayacağız. Eğer biz boş zaman bırakırsak başkaları mutlaka dolduracak. Yani işin doğrusu pozitif düşüneceğiz ve ben yapabilirim motivasyonuyla bu işe katılacağız. Bir diğer anahtar kelimem aile. Ailemizi ile kaliteli vakit geçireceğiz. Konuyla ilgili asla konuşmayacağız. Yani bağımlılıkla ilgili bir meseleyi her platformda konuşmamıza gerek kalmayacak. Arkadaş çevremizi değiştireceğiz. İmkanımız varsa fizik mekanımızı da değiştireceğiz. Asla tekrar denemeyeceğiz. Yaşama dair umudumuzu mutlaka kaybetmeyeceğiz. Çünkü peşinde gitmeye cesaretiniz varsa bütün umutlarınız gerçekleşebilir. Cesaretinizi kaybettiğiniz andan itibaren zirvede tutunamazsınız. Sizin hedefiniz veyahut da bizim hedefimiz nereye çıkmak olmalı? Zirveye çıkmak olmalı. Ailelerimiz aslında bizim için, yani biz ne yapacağız böyle bir şey gördüğümüz andan itibaren, yani etrafımızda bir bağımlı gördüğümüz zaman veyahut da ailemizde bir bağımlı gördüğümüz zaman bizim de kilit Cümlemiz iletişim. Yani doğru bir iletişim kuracağız. Ne yapacağız? İlk önce biz paniklemeyeceğiz. Sabırlı ve sakin kalacağız. Kendimizi eğiteceğiz. Mutlaka kendimizi eğitmek zorundayız. Yani bunun için destekler alacağız. Biz kendimizi eğitmezsek bizim etrafımızdaki bulunan insanlara veyahut da çocuğumuza, evladımıza faydamızın olması mümkün değil. Fikir birliğine varacağız. Mutlaka destek alacağız. İyi bir dinleyici olacağız. Yani çocuğumuzu veyahut da etrafımızdaki bulunan kişiyi dinlemediğimiz zaman, ona kıymet vermediğimiz zaman, ona değer vermediğimiz zaman bu işin farklı boyutlara gittiğini göreceğiz. Doğru bir iletişim kuracağız. Yanında olduğunu hissettireceğiz ve kesinlikle onu dışlamayacağız. Karşımızdaki bulunan kişiye el uzatacağız işin doğrusu. Yanında olduğumuzu hissettireceğiz. Onu zorlamayacağız. Çünkü zorla bir maddeyi bırakan kişinin sayısı hemen hemen yok denilecek kadar az. Hiç kimse ya ben zorladım, dayak attım, dövdüm, sokağa koydum, işte o da gitti maddeyi bıraktı. Öyle bir dünya yok. O halde boş zaman bırakmayacağız, paylaşacağız, mutlaka paylaşacağız ve gizlemeyeceğiz. Gizlemiş olduğumuz her şey, yani halının altına süpürmüş olduğumuz her toz yarın karşımıza mutlaka çıkacak. Sabırlı olacağız ve o çocuklarımıza veya o kişilere bir sınır koyacağız. Yani sınırsız olmayacak. Mutlaka onun yapması gereken kurallar olduğunu onlar da bilecekler kişiler. Tutarlı ve dengeli olacağız, farkında olacağız. Zaman zaman ödüllendireceğiz. Her zaman değil, tedaviden kopmayacağız, planlı olacağız. Bileceğiz ki bağımlılık bir aile hastalığıdır. Çünkü bağımlı kişi sadece kendisi hasta olmuyor. Biraz önce göstermiş olduğum resimde her ailenin her bireyi karamsarlaşıyor. Her bireyi karamsar hale geliyor. Her bireyi umutsuz hale geliyor. Her bireyi hasta hale geliyor. Yani onun için bir aile hastalığı olduğunda unutmayacağız. Peki doğru yerden bilgi alabileceğiz mi? Tabii ki bir doğru yerden bilgi alacağız. Alo 191'imiz var. Alo 191'imiz sürekli açık. 7/24 bir şekilde Sağlık Bakanlığımızın kontrolünde. Çok profesyonel ekipler var orada. Oradaki bulunan insanları ne zaman aradığınız andan itibaren call center'lar ilgili arkadaşları yönlendiriyorlar. Randevu dahil olmak üzere birçok yönlendirme dahil olmak üzere birçok yolu gösteriyorlar. Yedam Yeşilay'ımız var. Yeşilay'ımızda Yeşilay 115 danışmanlık merkezimiz var. Bu da Yedam'daki bulunan arkadaşlar da aramızdadır. Onlar da çok kıymetli işler yapmaya başladılar ve yapacaklar. Umut ediyorum. Daha da güzel işler çıkartacağız. Alo 171'imiz var. 171'imizin sorumlusu arkadaşımız da burada. 170'in üzerinde call center'ımızda bütün arkadaşlarımıza destek vermeye gayret gösteriyoruz. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. 112'miz açıldı. 112 artık sadece sağlık organizasyonuna hizmet vermiyor. Malum bilmiş olduğunuz gibi polisimiz, jandarmamız, sağlığımız, itfaiyemiz, ormanımız, AFAD'ımız artık bütün alanlarda kimi ararsanız arayın. 112 aradığınız zaman derdinize bir çare bulmak için 7/24 gayret gösterecekler.
Peki tedavi için ve destek için var mı? Neler yapıyoruz? Devlet hastanelerimize, üniversite hastanelerimize, sağlıklı hayat merkezlerimize, ilçe sağlık müdürlüklerimize, toplum sağlığı merkezlerimize, YEDAM'larımıza ve Çorlu Amatem'imize de müracaat etme imkanına sahibiz. Tedavinin tek koşulu sadece istekli ve kararlı olmak. Yani istekli ve kararlı olmayan kişilerin tedavi olabilmeleri mümkün değil. Bununla ilgili çok ciddi anlamda ilk önce kişinin istekli ve kararlı olduğunu beyan etmesi, bu konuda da motive olması lazım. Zaman zaman işte biz ailelerin zoruyla yatırmış olduğumuz, ailelerin zoruyla tedavi etmeye başlamış olduğumuz çocukların da çok fazla tedavide başarılı olmadıklarını görüyoruz. O halde ilk önce yapmamız gereken şey onun yanında olduğunu hissettirebilmek ve onun tedavi olması gerektiğini ona kabullendirmek, bunun da bir ihtiyaç olduğunu beyan edebilme becerisi kazanabilmek. Bunun için de mutlaka sadece onun değil bizim de eğitim ve mutlaka destek almamız gerekiyor. Bağımlılıktan uzak, sevgi ve umut dolu bir dünya dileğiyle <clears throat> sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola saygılar.